Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle birlikte tavsiye desteleri oynayacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere bir önceki tavsiye desteği bölümünü açtım. E, aşağıya doğru tüm yorumları açtım arkadaşlar. Ve e, tamamen tesadüf olarak bir tane desteğin üzerinde duracağım ve o desteği kendi oyunuma uyarlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir güncelleme yaptık arkadaşlar. En üstte kalan arkadaşın destesini uyarlayacağım. Çünkü siz şu anda mouse'un imlecini göremediğiniz için bir haksızlık olmasın. Tamamen kafada soru işareti kalmasın yani. Aşağı doğru iniyorum şu anda. Evet, in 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 dur. En üstte kim? Şu arkadaş. Ee, Buzdan Kale isimli arkadaşımız. Ne demiş? Şunu aşağı doğru açalım. Çarpma, roket, alev topu, goblin fıçısı, öfke, yıldırım, zehir, dondurma. Buyur troll. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere desteği hazırladım. üç nokta dokuzluk süper bir troll deste gör-, gördüğünüz gibi. Ee, bu desteğiyle galibiyet alabileceğimi çok düşünmüyorum. Ee, fakat tesadüf olarak bu işleri yaptığımdan dolayı tesadüf olarak bu arkadaşın destesi geldi ve bu desteğiyle savaşa gireceğim. Hayırlısı olsun. <laughs> Vallahi billahi hayırlısı olsun. Ee, inşallah böyle çarpması olmayan bir adam gelir de en azından çarpma ok gibi. Goblin fıçısıyla bir tane kule almaya çalışalım. Evet, bekleyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım abi. O bir şey yapana kadar bekleyeceğim. Güzel, bir tane vurdurabildi, vurdu. Buyurun cenaze namazına. Abi şöyle yapacağım ya. Al işte, buyur, çarpması var adamın ya. Hain. <laughs> Buzdan kale. <laughs> Bana konfeti atıyorsunuz arkadaşlar, biliyorum ama trole denk geldik arkadaşlar gerçekten. Adamda da öyle bir şey var ki kalenin yanına bırakıyor hemen ya. Şey, köprünün başına bırakıyor devi. Vallahi dev alacaksa alacak bizi. Ee, başka türlü al, şey de vurdu. Aldı aldı abi. Hı. <laughs> Bize bir gün doğdu. <laughs> Ulan dondurmayla mı yapsaydık acaba ya? Erken davranmayıp da. Hunharca saldırmasa bari. <laughs> İyi, hunharca saldırmıyor. Tam köprünün önüne lap diye debi koyuyor. Biraz geriden bıraksa. Çarpmasını kullanmadı ya halen. Kullansana şu çarpmayı. <laughs> Tek atmasa yine donduracağım da tek atıyor. Heh, kullandı. Oo, dondurmaya attık abi biz de bu sefer ya. La dursana. Hunharca oynadı adam. Bildiğin <laughs> eğlendi bizle. Trole denk geldin. <laughs> Tamam, bunu bu tarafa koyacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eksi yirmi dokuz kupa yedim senin yüzünden. Buzdan kale. Yukarı doğru çıktım arkadaşlar. Gene aşağıya doğru tesadüf olarak bir tane desteğin üzerinde duracağım. Hadi be, troll olmasın, gözünü seveyim be. Evet, durdum. Müziğin adı ne? <laughs> Vallahi müziğin adını çok fazlasıyla söylediğim için artık ee, söyleme gereksiniminde bulunmuyorum. Yani hatta bir daha söyleyeyim, N C S diye bir YouTube kanalı var. No Copyright denilen. Durdum. Yunus Gökkuş isminde bir arkadaşımız. Evet, şu anda desteği hazırladım arkadaşlar. dört iksir bedeli var. Ee, kimdi? Yunus Gökkuş, Gökkuş isimli kardeşimizin vermiş olduğu tavsiye desteği uyarlayacağım. Şuradaki sandığımızı açalım. <clears throat> Bir tane savaşa girelim abi hemen. Gazi abimiz mübarek olsun. Bu sefer troll olmasın. Yani troll değil zaten de karşımıza troll bir adam çıkmasın. Evet. <clears throat> Başladık. Maça başladık. Oğlum seçsene. Dur. Lan niye attın ki çarpmayı? İkisi toplayıcısı halen gelmedi. Barbarları dondurayım mı abi orada? Tamam, dondurmayalım.
Vursunlar. İksir toplamam lazım. <clears throat> Ne alıyorsun oğlum? Sen vuruyorsun. Ne göndereceksin? Vururuz ki. <laughs> Dönüşü kötü olacak biliyorum ama iksir de olmuyor. Evet. Domuz binicisine yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Güzel. O da iksir zehrini kullandı en azından. Ee,
Hold me close till I get up.
iksir toplayıcısı koysak mı yoksa atağa geçsek mi ya? Geçelim abi atağa ya.
What's left? The storms we chase,
İşte bunu beklemiyordum abi.
love is all we'll ever trust.
Tamam, iksir toplayıcısı bırakalım. Oo, domuz binicisi gönderecek abi. Ben niye iksir toplayıcısı bıraktım ya?
We'll go
Mini Pekka'sını bir kere kullandı.
till my shadow turns to sun.
Tamam. Güzel. Bekle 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 bekle. Bir şey yapma. Hiç bekle öyle.
We'll go through the wastelands, through the highways.
Canını okuduk onun bu sefer. Güzel güzel, tamam, aldık abi. Aldık aldık aldık. Süper bir şekilde aldık. Şimdi o diğer tarafı savunurken bir şeyler yapabilir miyiz buradan? Yok, çıkmaz. <laughs> Domuz binicisi. Oğlum son bir tane goblin aldı lan orayı. E, sol taraftan da zaten üç taça gitmişiz ya. <laughs> Güzel, sevdim bu işi. Tamam, babalar gibi yendik vallahi billahi ha. Dur bakalım. Oo, dev sandık geldi. Harbiden süper oldu be. Yemin olsun. Hak ettik yani dev sandığı abi.
Yılmadık, pes etmedik ve dev sandığımıza kavuştuk arkadaşlar. Şuna kırk bir altın ver, şey, elmas vermeyeceğim tabii ki. E, akşama doğru belki böyle bir iki saat sonrasında belki açabilirim. Bu arada sandı, şey, yeni bir ödül geldi galiba. Yani ödül dediğim yeni market geldi. Evet, özel bir teklif gelmemiş. Şunlar gelmiş. Gördüğünüz gibi şundan bir iki tane alalım. Bırakalım ondan sonra hemen bir sonraki tavsiye desteğe bakalım arkadaşlar. Evet, yine aşağı doğru şu anda tesadüf olarak iniyorum. Herhangi bir desteğin üzerinde duracağım. Birazcık aşağılarda doğru olacak. İlk yorum yapan arkadaşların destelerini kullanacağım. Zaten sağ tarafta şu anda aşağı doğru inen şeyi görüyorsunuz. O normal e, tarayıcının kendi e, şeyidir. Yer belirticisi diyeyim ben ona. <laughs> Doğru bir isim bulamadım. Pekka, Golem, Dev, Toplayıcı, Ayna, Prenses, Lav Tazısı, Minyonlar. Pekka bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi tutturmuş adam ya. <laughs> Vallahi billahi kullanacağım. Evet, şu anda arkadaşlar desteği hazırladım. Gene troll. Bugün üç tane savaş yapacağız. Bu üçüncü savaşımız olacak. Birincisi trolldü. İkincisi ideal bir desteğiydi arkadaşlar. Üçüncüsü de troll. beş iksir bedeli var şu anda görüyorsunuz. Bu desteği önermiş bize Özgür Savaş. Adına şu anda oynuyorum. Yani bu savaş onun adına oynanıyor şu anda. <laughs> Vallahi. Hadi bakalım Gazi abimiz mübarek olsun diyelim. Ee, Pekka babayla başlayalım mı abi? Hadi bakalım Pekka'yı gönderdim abi. Ne yapacaksın? La onu bırak la. Ya Allah. Abi o yüzüne mi oldu bu böyle ya? İksir toplayıcısı bırakacağım. Evet, Pekka şu anda görmedi diyecektim ama <laughs> gördü abi. Güzel. Şövalye üç tane bu. üç tek attı ha bildiğin. Abi bize iki tane iksir toplayıcısı lazım ya. Al bakalım. Koç. <laughs> yedi attı. Başkasınınkine sekiz atar. dokuz atar. Bizimkisine yedi attı. Yok keko yemezler. Lan ona vur lan. Alacak mıyız o kuleyi? Harbiden alacağız.
Bir tane daha iksir toplayıcısı bıraktım. Gene Pekka'yı bırakacağım arkadaşlar. üç taç gitmeye çalışacağım ya. Vallahi billahi ha, bir şansımız var gibi sanki. Gönder bakalım o domuz binicini. Şuradan. Heh. Şöyle rahatsız edelim onu biz. Evet, Pekka ulaştı abi oraya. Vallahi billahi Pekka ulaştı oraya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Özgür Savaş'ın adına. Evet vallahi üç taç aldım şu anda ya. Troll desteğiyle üç taç aldım ya. Kendimi tebrik ediyorum. Eminim ki sen de <laughs> oradan beni tebrik ediyorsundur. Bir tane gümüş sandık geldi bize buradan. Vallahi troll desteğiyle kazandığım çok nadirdir. Ve bu e, bölümde de troll desteğiyle kazandık arkadaşlar. Hem de üç taç alarak kazandık. İksir toplayıcılarını fazla koymamdan kaynaklı e, troll destesinde iksir toplayıcısını koymuş. Hata. <laughs> İlk seferindeki gibi sırf büyük koysaydım bu da bir trolldü. Gerçi denk gelseydi kullanmazdım aynı desteği üst üste. Tamam, aşağı doğru iniyorum şu anda. Ee, tesadüf olarak gene. Yo, bu sefer yukarılarda en başlardan alacağım ya. Dur bakalım. Ee, Bedroma Bedirhan Yıldırım. Doğru. Domuz, Valkür, Mini Pekka, Buz Ruhu, Silahşörü, Çarpma, Felaket Kulesi. Evet, şu anda arkadaşlar e, desteği hazırladım. üç nokta altı iksir bedeli var. Bir tane kartı eksik söylemişti kardeşimiz. Kimdi? E, Bedroma Bedirhan Yıldırım isimli bir arkadaş. yedi tane kart söylemişti. Ben de onun yerine iksir toplayıcısı aldım. üç nokta altı iksir bedeline ulaştı. Hemen bir tane savaş diyelim. Bakalım karşımıza nasıl bir rakip çıkacak. Bu arada biz kayıtta mıyız abi? Düşünsene bu kadar savaş yaptıktan sonra sen kayıtta değilsin diyor. Dur. Geç kaldık be abi. Evet, gaza geldik. Arkasından da domuz binicisini gönderdik. Güzel, tamam. Karlı mıyız? Karlıyız. O buz büyücüsünü de kullandı. Süper. Kraliyet devi olan bir adam. R Z mi ismi de? Bir tane ev koymuş. Nasıl koymuş o amblemi ya oraya o? Harbiden ha, R Z koymuş adam oraya.
Enteresan. Dur bakalım Şakir. Bir kere vurdun tamam de işte hani işin cılkını çıkartma yani. Arka arkaya aynı şeyleri yapıyorsun. Yerimi yine yadırgıyorum. Bir tane silahşör gönderelim. Bu adamın taktiği belli. Arkasından da kraliyet devini gönderecek. Çarpma mı atacağım bir de? Al bakalım. Mini P K'yı kullanacağım bu sefer de. Güzel. Çift taraflı gelmeleri güzel oldu. İksir toplayıcısı güzeldir. İksir toplayıcısı candır. Çarpmamızı koruduk. Bu sefer gönderirse silahşörü göndereceğim arkadaşlar alev ruhlarına. Çünkü çarpmayı da bu domuz binicisi o iskelet şeyini parçaladığı zaman çıkanlar için kullanacağım. Şöyle yani. <laughs> Hemen göstereyim direktmen. Ha şöyle işte bak. Evet bu sefer de alev ruhlarını yine bu sefer kullandı. Abi pis herifin tekisin ya, biliyorsun değil mi? Oo. Şansa bak ya. Yani şu şekilde yapmayı <laughs> hedefliyordum aslında da. Tutmadı abi. Hadi gidin bakayım aslanlar. Ne çıkartacaksınız bize? Oo güzel, bir tane vur. Güldü, güzel güzel vurdu. Şöyle gel bakayım. Şimdi gel gelelim. Abi böyle. Evet yakalandık abi. Oh mis gibi oldu. <laughs> Hadi oğlum. Hadi koçum. Abi yapma be. Oğlum nasıl olur bu ya? Ya şanslı bir adamsın <laughs> sen belli ki ya. Vallahi çok şanslı bir adammışsın ya. Bunu anladım şu an burada ya. R iki ev işaretini de koymuşsun, helal sana. Ee, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.